Tamam abi.
Abi seni artık önünde gördüm. Hayırdır ya? Bir arar. Aradan bir ay geçmiş. Beni duyunca tesadüf bayağı merak etmişsin. Hayır, merak etmişsin. Ya yani insan arar abi seni gördüm. Şey Altı yaşındaki çocuğa
Evet, aşırı sıcaklarda özellikle su tüketimine çok dikkat etmek gerekiyor. Sadece kronik hastalığı olanlar değil, sağlıklı olan insanlar da günlük su tüketimlerini yeterince sağlamalılar. Çünkü e, su vücudun e, ısısının sabit kalmasını e, sağlayan en önemli e, unsur. E, çok sıcak havalarda terlemenin de çok arttığını düşünecek olursak fazla sıvı kayıpları, ki biz buna dehidratasyon diyoruz, söz konusu oluyor. Ee, Üstelik güneş altında çok fazla bulunmak zorunda kalanlar, gün içerisinde sokak aktivitesi yapmak durumunda kalanlar özellikle yanlarında su taşımalı ve susama hissinin oluşmasını beklemeden mutlaka yarım saatte bir iki yüz cc kadar suyu tüketmelerini öneriyoruz. İleri yaşlarda, yetmiş beş yaşlardan sonra bu çok daha belirgin olmak üzere altmış altmış beşli yaşlardan itibaren su içme isteği azalıyor. Susama hissi azalıyor. Kişi sus, susuz kaldığını, suya ihtiyacı olduğunu hissedemeyebiliyor. Yani gençlerde daha e, genç insanlarda olan bu susama isteği yaşla birlikte azalıyor. E, Bütün organ fonksiyonları maalesef yaşlanmayla e, azaldığı gibi bu hissin oluşması da e, azalabiliyor. O yüzden çok sıcak havalarda, aşırı sıcak günlerde özellikle yaşlı bireylerin susama hissinin oluşmasını beklemeden düzenli bir şekilde su içmelerini öneririz. Mutlaka özellikle evde oturmak durumunda olan yaşlılar önlerine bir bardak, güzel bir bardakta Sularını koyacaklar. Hiç susama hissi oluşmasını beklemeden yudum yudum o suyu içecekler ve suyun da e, suyu da koydukları bir sürahi de yanlarında olacak. Ne kadar su içtikleri de kontrol edilebilecek. Yaşlılarda susuz kalmak, dehidra-, dehidrate olmak özellikle e, farklı semptomlarla da ortaya çıkabiliyor. Biz bunu çoğunlukla da karıştırabiliyoruz. Örneğin uykusuzluk çekebiliyorlar, e, mana veremediğimiz yorgunlukları, kas ağrıları, kas krampları olabiliyor. E, tüm bunlar aslında başka bir hastalık veya e, ilaç yan etkisi gibi de algılanıyor çoğu zaman ama aslında sebebi çok basit. Susuz kalmış olmaları olabiliyor. O yüzden özellikle yaşlıların e, günlük almaları gereken su miktarının al-, aldıklarından emin olunması gerekiyor ve bunların iyi takip edilmesi gerekiyor. Çünkü bu yaşlarda unutkanlık da çok. Su içtiklerini unutabiliyorlar, ne kadar içtiklerini unutabiliyorlar. Böbrek fonksiyonları en başta bozulabilir. Susuz kaldıkları için e, sempatik sistem daha aktif hale gelip tansiyon yüksekliğine neden olabilir. Ritim bozuklukları yapabilir. E, hatta ve hatta e, kanın akışkanlığı çok yavaşladığı ve pıhtılaşma özellikleri arttığı için kalp krizlerine de neden olabilir. E, sekiz bardak su standart bir miktar. E, yaklaşık olarak bardağın büyüklüğüne göre bir buçukla iki litre arasında değişir bu. Ama e, çok sıcak havalarda ve kişi çok fazla terliyorsa bu miktar on on iki bardağa kadar çıkabilir. Ancak e, su kısıtlamasının olduğu durumlar da olabilir. Hastada kalp yetersizliği gibi örneğin bir durum da söz konusu olabilir. O zaman e, doktoruyla e, bu miktarı belirlemesinde yarar olacaktır.